Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi part 4'teyiz, yani son parttayız. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Evet.
Kanka ben
Kanka ama bak o boss bizi zorlayacak kanka. Kanka bak unutma. Burada durduracaksın sen çünkü herkesin alanı burası. Sonra ben burada durduracağım. Sonra kanka ben her şeyi sileceğiz. Buraya dolduracağız. Bak tam buraya. Tamam, bunu da update o zaman, tamam mı? O boss tuvalet bitsin, bunu da update'le. Ama bak bu bitmiş zaten. O zaman gel gel kanka gel. Bu boss tuvaletin başına dursan gel.
Yok.
Ha tamam. Kanka son iki wave kaldı, hadi bakalım. Kanka düşündüğümden daha kısa olacak gibi geliyor. Bir dakika falan şu an. Haydi. Var 50.000 param var. Ben bunları silersem büyük para olacak bende. O yüzden merak ediyorum ne kadar para olacak. Bak 40 dakika olmuş. Yarım saattir oynuyoruz abi. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada tüm bu farmerlar bana direkt para veriyor. Bakın saniye geçer geçmez para veriyor. Yani biri veriyor, diğeri veriyor. Biri veriyor, diğeri mesela şu ikisi aynı anda veriyor. Bu ikisi de aynı anda veriyor. Yani süper bir şey bu. Hatta ilk önce bu veriyor, sonra bu veriyor. Çünkü 10 saniye, 10 saniyede bir veriyorlar. Bayağı bir hızlı hızlı para veriyorlar. Hem onlar hem de wave parası. Evet arkadaşlar son wave kaldı ama bir dakika falan oldu. Niye böyle oldu? Arkadaşlar o zaman biz biraz konuşuruz işte. Konuşuruz falan. Hesapla ilgili şeyler anlatırız. Ondan sonra geçeriz diyor ya. Of, ondan sonra video yükleriz falan. Neyse boş verin. Hadi bakalım. Wave 50. Kanka ne yaptın? Wave mi atladın? Wave atladıysa aha geldi. Geldi, boss geldi. 32 milyon. <gasps> 32 milyon. 2 katı, 3 4 katı 16. 40 dakika. 40 dakikanın sonunda 32 milyon kanka. Kanka nerede durduracağını biliyorsun değil mi? Gel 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 burada bak, burada gel gel gel. Gel çabuk gel. Durduğum yere gel bak. Buraya buraya gel, buraya gel. Kanka o büyük var ya, 32 milyonluk var ya. Kanka 32 milyonluk buraya geldi gibi durduruyorsun, tamam mı? Doğru diyorum bak, bayağı hızlı. Hazır mısın? Bekle. Yavaşlatıyoruz şu an onu. Aha. Bir tane surfer sildim. Dur dur kanka, dur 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 kanka, dur dur kanka, dur dur. Süper oldu, tamam tamam, güzel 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 güzel. Ben de biraz ilerisinde durduracağım. Hadi hadi lan.
Bekle bekle, tam burada duracağım, bekle. Birazcık daha ilerlesin. Bastım. Net aldık abi, yes, tamam aldık arkadaşlar. Ben buraya tatil konukmayı yapıştırıyorum ne olur ne olmaz diye. Yapıştırdım. Bunu bas update'i buna. Tamam aldık, süper. Yes be. Yes be abicim. Durdurma planı işe yaradı arkadaşlar. Müthiş oldu bu, hadi bakalım. Tamam onu da durdururuz. Bekle bekle, onu da durdururuz. Bekle. 200 saniye dayanırsak durdururuz tabii. Kanka 6 milyon alırız be. O da bir şey mi? Aldık hatta, baksana. Fütürler hala vuruyor. Boss tuvaletler vuruyor. Süper oğlum. Bitti. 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 Lobby diyoruz arkadaşlar. Lobby diyoruz. Ciddi diyorum. Süper oldu abicim. Crate açacağız arkadaşlar. Crate açacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım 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 bakalım. Crate açacağız. Uf. XP aldık. 500 XP aldık. Abi süper oldu. 4 partın sonucunda aldık. Yemin ederim süper oldu. Ney? Nasıl lan? Tamam bekle o zaman. Bekle biraz. Ben de biraz geleyim. Arkadaşlar şimdi kanka bekle. Arkadaşlar şimdi biz crate açacağız. Ama benim dakikam doluysa tabii. Dakika varsa, yoksa yok. Çıkıp gireyim mi? Çıkıp gireyim mi? Ya bekle oğlum bekle. Aynı serverdayız diye bir bakayım ha. Game paylaş et, bekle bekle. Aynı serverda değil kanka, boş ver ya, boş ver, tamam boş ver. Aga sonra 2 saat bekliyoruz ama oğlum. 2 saat bekliyoruz sonra olmaz, bekle. 2 lucky verdi. Hadi. Bir lucky 50 games verdi. Tamam. Tamam bekliyorum kanka. Arkadaşlar şimdi Hallowen update şu drill event değil. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane Halloween crate alacağız.
Ha, Guest. Claim.
Bekle birlikte açalım.
Arkadaşlar şu an 300 bunu aldım, 400 oldu. Süper. Göre quest ifi tamam shop. Kanka crate alıyorum o zaman. Crate aldım. Bekle, crate alayım. Crate aldım. Arkadaşlar Lucky Boost'u basıp şey yapacağız bu arada. Haberiniz olsun, Lucky Boost geldi çünkü. Bakın shop'ta Lucky Boost var. Bak nerede Lucky Boost?
Kanka bende kaç tane Lucky Boost var söyleyeyim mi?
O 10 tane var bende.
Kaç tane Lucky Boost var söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Kanka bende 23 tane coin boost var. Bir tane bastım kanka, gel yan yana.
Tamam bekle, neredesin?
Gel gel yan yana.
Tamam. Ben Hallowen Crate aldım. Şimdi açalım, bekle. Tamam açıyorum, hazır mısın ben? 2 1 aç.
Bir.
Aç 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 aç.
Aha aha aha, hangisi benim?
Hayatı Super Kirman, what the fuck? Sana çıktı kanka, o sana çıktı. O sana çıktı, o sana çıktı. Allah. Aga taksana bir. Bir tak bakayım.
Sana ne çıktı?
Bana farmer çıktı kanka. Farmer çıktı bana. Bana farmer çıktı. Tamam. Tamam, trade geliyorum, hadi bakalım. Adı neydi? Ne lan, neydi? Tamam. Attım.
Kanka bir online yüzüne baksana Trades'lerden. Ayarlardan. Bak bana bu çıktı.
Ne çıktı göster.
Göster sana.
Of. Bana bu çıktı kanka. Aynı şey çıktı bana.
Versene.
Vereyim mi? Tamam. Onu verecek mi bana?
Bunu sende var ya.
Yok oğlum. Şey, şu Headless Speakerman var ya, onu versene.
Bunu vereyim. Bak bu da güzel.
Headless dedim ama ben.
Aga bu da araba bir bak.
Sana şey verdim ben. Ben sana şey verdim. Evil Team'den vermiştim. Onun karşılığı hadi. Ya da boş ver ya, boş ver. Uf. Doğru diyorsun bak. Ama onu mesela nereye koyacağım hani?
Ama belki koyarsın oğlum bu.
Surf'un yerine koyalım o zaman. Surf'un yerine koyalım. Bine falan koyulur kesin. Kanka bine koyuluyor, Allah kahretsin.
Aga boş ver, bir şey olmaz.
Surf'un yerine koydum. Hadi tamam. Şimdi arkadaşlar şunu açıyoruz. Şimdi ne gelecek merak ediyorum. Climate bir activate crate 100 coins. Kanka bana bir crate geldi. Bana bir crate geldi Yunus.
Benim
Agility Crate diye bir şey geldi. Aha. Above ya. Hayat Haruk Speakerman çıktı. Bir anda büyüdü, korktum ben de bir şey çıkacak diye. Arkadaşlar 300 coins'e summon mı atak, tamam mı? Benim param varsa summon atak, yoksa yok yani. Bende o 300 var. 300 var. Aynen tamam, summon atabiliyorum ben. 250 atabiliyorum ben, tamam. Attım bir tane summon. Uncommon geldi kanka. Kamo tuvalet geldi lan. Evet. Kamu tuvaleti deneyeceğim kanka. Başlangıç ünite olarak. Ya kamu tuvaleti boş ver aga, bok gibi kamu tuvaleti. Arkadaşlar yemin ederim çok garip şey. Trade'imizi yaptık, bayağı iyi oldu. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Part 4'te bitmiş oldu. Öpüyorum. Bay bay.